Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere yaz sezonu boyunca nasıl salatalık tüketebilirsiniz? Salatalıklarınızın veriminin e, azalmaması için ve aynı bahçeden nasıl salatalık tüketebilirsiniz onu anlatacağım. Bakın bizim salatalık fideler, fidelerimiz büyümeye başladı. Bizler bunları tohumdan e, ekmiştik ve şu an fide haline geldi. Ve bizler de tekrardan hani şu an bunlar önümüzdeki günlerde yavaş yavaş çiçek açıp meyve vermeye başlayacak. Ama tabi e, ne oluyor? Salatalık fidesi açık alanda ürettiğimiz için yaz sezonunda olur olmaz e, güneş ışınlarından dolayı, hava neminden dolayı, hani havanın nem oranının azalmasından dolayı bölgemizde e, hani yazın sıcak geçiyor. Salatalık fidelerimiz zamanı geçtikten sonra verimden ve kaliteden düşüyor. Peki bizler daha yüksek verim almak için nasıl bir yöntem uyguluyoruz? Hemen sizlere onu anlatacağım. Anlatmadan önce değerli üyelerimiz sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Ve salatalık üreten çevrenizdeki arkadaşlarınız varsa bu videoyu da kesinlikle onlara gönderebilirsiniz. Şimdi nasıl bir işlem yapacağız? Arkadaşlar normalde bakın bu salatalık fidesi iki tane. Bunun yanına isterseniz bir adet daha dikebilirsiniz. Ama ben bunun yanında zaten iki tane olduğu için bunun yanına değil de örneğin buradaki başka bir salatalık fidemin yanına geliyorum. Bakın şurada sadece bir adet çıkmış. Ve hatta yanında şu an küçük bir tane daha var. Bunu yeni gördüm. Tekli çıkan bir salatalık fidemizin yanına iki adet tohum daha ekiyoruz. Bakın arkadaşlar, buradaki salatalık fidemiz tekmiş. Ee, bizler salatalık ektiğimiz zaman aşırı derecede yağışlı geçti ve yağışlı geçtiği için bazı tohumlarımız toprakta çürüdü. Ee, hiç sorun değil ama bizler ne yapıyoruz? Yılmıyoruz, tekrardan üretiyoruz. Şimdi arkadaşlar nasıl bir işlem yapıyoruz onu anlatayım. Bu salatalık fidemizin yanına tekrardan aynı şekilde bir ilk başta şu kesekleri alalım. Bunun yanına tekrardan ben iki adet tohum ekiyorum. Bakın göstereyim hemen sizlere. Şu şekil iki adet tohum tekrar ekiyorum. Şimdi nasıl oluyor onu hemen sizlere anlatalım. Zaten önümüzdeki bir ya da iki gün sonra sula, bahçemizi sulayacağız ve suladığımız zaman tekrardan bu bitkilere su vereceğiz. Arkadaşlar bu fide zaten büyüyene kadar bu tam meyve aşamasına geliyor. Meyve veriyor ve meyve verdikten sonra bu yeni diktiğimiz tohum var. Bu salatalık fidesinin peşinden geliyor. Bunların verim ve kalitesi düşmeye başladığı zaman bunların verim ve kalitesinin artmaya başladığı döneme denk geliyor. Ve bu da ne oluyor? Bizim kış sezonuna kadar, yani Kasım ayına kadar sürekli bahçemizde organik salatalık tüketmemizi sağlıyor. Onun için bu yöntemi uyguluyorum. Ee, bir önceki sezonda ben bunu uyguladım ve ciddi manada arkadaşlar güzeldi. Ama onunla ilgili bir önceki sezon sizlere video paylaşmadım. Sadece e, denedik, sonucunu görelim dedik. Ve deneyip sonucunu gördükten sonra da işte bu yılda e, bu konuyla ilgili de sizlere bilgi paylaşmak istedim.
Arkadaşlar salatalık bitkisi aşırı derecede güneşi sevmez, onu söyleyeyim. Toprağın kesinlikle kurumasını istemez. Onun için zaten taban örtüsü var. Ben bu yıl bütün bitkilerimi uyguladım. Sadece böyle maydanoz, reyhan, nane, e, kişniş. Bunların olduğu bölgede tek e, uygulamadım. Diğer bahçeme diktim. Her şeyde uyguladım bu taban örtüsünü. Aşırı derecede güneş vurmaması gerekiyor. Yani günün belli bir saati, örneğin günde altı yedi saat güneş alıyorsa diğer saatlerde de gölge olması gerekiyor. Çünkü çok aşırı derecede güneş vurduğu zaman salatalıkların verim ve kalitesi düşüyor. Çünkü kurumaya gidiyor. Ve toprağın sürekli nemli olması gerekiyor. Bitki beslenme elementi olarak arkadaşlar bunları ısırgan otu olsun, hamur mayası olsun, soğan kabuğu gübresi, muz kabuğu gübresi, bunları uyguluyoruz. Toprağa zaten e, yanmış hayvan gübresi karıştırıp böyle e, fideler dikmiş. Hatta şu şekilde göstereyim netleşirse. Bakın şurada hayvan gübresinin halen kalıntıları bulunmakta arkadaşlar. Fermente olduğu için rengi artık koyulaşmış, yani diğer hayvan gübreleri gibi net belli olmuyor. Salatalığı bu şekilde dikerseniz yaz sezonu boyunca, kış yani sonbahar sezonun bitimine kadar e, bol bol salatalık tüketebilirsiniz. Benim bu konu hakkında sizlere anlatabileceğim temel hususlar bunlardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Arkadaşlar e, şunu hatta can suyunu da şu şekilde verelim çünkü olur olmaz toprak kuruyor. Bakın salatalarımız hatta şu şekilde toprak üzerine çıktı, ne yapıyoruz? Hemen bunu tekrar toprağa bastırıyoruz. Yüzeyini kapatıyoruz. Tekrardan biraz daha su veriyoruz buna. Ee, bakın. Can suyu vermemizin bir faydası da bu. Demek ki neymiş? Hani toprak kuru olduğu için e, salatalık tohumu tam alta girmediği için bu belki salatalık tohumumuzun çimlenmesini engelleyecekti. Şimdi salatalık tohumu ekme işlemimiz tamamdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.